Evet arkadaşlar, şimdi bitmişini göstermek istedim sizlere. Video çekerken ellerimi gösterdiğim için böyle bütün halini gösteremiyorum. Makineye yaklaştırmak zorunda kalıyorum kamerayı. Şu haliyle bir görmenizi istedim. O yüzden bunu çekiyorum. Şimdi hemen arkasında şu son iki sıranın yapımını göstereceğim. İki sırayı yine beraber yapacağız. Bitmişi bu şekilde. Ölçüsünü de hemen vereyim. Şimdi normal standart bir fiskos masanın üzeri yuvarlak yerinden bahsediyorum. Evet, 41 pipirikten bir pipiriğe tam 44 santimetre. Normal standart bir fiskos masanın üzeri yuvarlağı 47-48 santimetre falan. Tam onun üzerine uygun. Ama tabii benim ördüğüm iple ve tığla yaparsanız bu şekilde olur. Altınbaşak Maxi ipi beyaz 10 numara 1.10 milimetre. Evet, tığ numarasını şu an netleyemedim. Göstermiyor kamera. Neyse, 10 numara 1.10 milimetre tığımda. Modelimiz bu. Böyle güzel şablonlar olursa böyle güzel örnekler çıkıyor ortaya. Evet, başka güzel modellerde diyorum inşallah görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Şimdi videoya geçelim ve son iki bölümü izleyelim. Evet, modelimize yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz derken bir önceki videoda buranın nasıl yapıldığını göstermiştim ve tamamlayalım demiştim. Ben tamamladım şimdi bu şekilde. Şöyle iki trabzan üzerine 3 trabzan yaptık. Ortadaki bir trabzan üzerine 3 trabzan. Yine burada 2 trabzan üzerine 3 trabzan, geçişlerde 2 zincir, şu geçişlerde de 2 zincir. Burayı göstermiştim zaten. Tamamlayalım demiştim. Ben şimdi tamamladım ve birleştiriyorum. Bundan sonra kaç sıramız kalmış? 2 tane sıramız kalmış. Şöyle 2 zincir çekiyoruz. Şurada 3 trabzanımız var. Hemen en baştaki zincirin tepesine batıyorum. Trabzanın, daha doğrusu trabzan diyelim artık. Şu şekilde birleştirdik. Evet, şimdi 28. sırayı bitirdik ve 29'u yapıyoruz. 29 30'da bitiyor. Bu video son video arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz burada. Tepeyi birlikte birleştiriyoruz. Arada üçer zincirlerle geçiş yapacağız. Şöyle 3 tane zincir çekelim.
1, 2, 3 zincir. Tığ doluyorum bir kez. Tepesini birlikte toplayacağız. Buraya yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Şöyle 2 çekip bırakıyoruz. 1, 2 çektik, bıraktık. Hepsini birlikte topladım. Şimdi 3 tane zincir. 3 zincir. Ortadaki 3 trabzan üzerine yine 3 tane trabzan yapıyoruz. Normal. Tepede toplama yok. Hepsini birer birer yapıyoruz. 2, üçüncüyü tekrar yaptım. 3. Şimdi 1, 2, 3 zincir tekrar. Bir doladık. Bir sonraki trabzanların üzerine geçiyoruz. 1, 2 çekip bırakıyoruz. İkinciyi de aynı şekilde. Üçüncüyü de aynı şekilde yapıyorum ve kapatıyorum. Buradaki geçişte yine 3 zincir çekilmiş ama ben 4 çekeceğim. Burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığ bir kez doladık. Geliyoruz diğer üçlerin üstüne. Başta ve sondakini yaparken tepede birlikte birleştiriyoruz. Yani iki defa çekiyoruz. Üçüncüyü 3 trabzan yaptıktan sonra çekerek kapatıyoruz. 3 zincir. Ortadaki 3 trabzanı birer birer yapıyorum. 3 tane, 2 ve 3. 3 zincir. Buraya geçiyoruz. 1, 2 yapıyoruz. 2 çekiyoruz, bırakıyoruz. Tekrar 1, 2 çektik, bıraktık. 1, 2. Şimdi hepsini birlikte kapatıyoruz. Bu geçişte 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Şablonda 3 tane çekilmiş ama 4 zincir daha iyi olur diye düşündüğüm için böyle yaptım. Örerken yine elinize göre de ayarlayabilirsiniz. 3 de çekebilirsiniz tabii ki. Şöyle 1, 2, 3 ve kapatıyorum. Bakıyorum bir yandan da gerdirme ya da marullanma var mı diye ama şu ana kadar olmadı. 3 tane zincir. Ortaya geliyoruz. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Arada 3 zincir.
Tekrar 1 2 çektim, bıraktım. 1 2 çektik, bıraktık. Şimdi hepsini birlikte kapattık. 1 2 3 4 zincir. Bir sonrakine geçiyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Sonra bundan sonra bir sıramız daha kalıyor. Aralarda 3 zincir. O sırada yaptıktan sonra bitecek inşallah. Evet, 3 trabzanımızı normal yaptık. 3 zincir, tekrar 1 2 çektik, bıraktık. Evet, bırakacağım şimdi. Tamamını aynı şekilde örmeyeceğim. Şu geçişlerde de 4 zincir. Şu şekilde tamamlayalım. Bir sıra daha dönelim. Sonra son sıraya geçelim. Evet, geldik son sıraya arkadaşlar. Şimdi bu sırayı da tamamladım. Bu şekilde başlangıç noktasına geldim. 4 tane zincir çekiyorum. Burayı da birleştiriyorum ve son sırayı yapmaya başlıyorum artık. Şöyle üçünü birden toplamıştık. Tam bunun tepesine batıyoruz, sivri noktaya. Birleştiriyoruz. Şimdi evet, burada ipimizi ortadaki şu 3 tane trabzanın başındaki trabzana kadar taşıyacağız. Şöyle ipin boşluğun içine girerek ipi taşıyorum. Tekrar şöyle iki kez yaptım. İlk trabzanın tepesine geliyorum. Şöyle ortadaki 3 tane yaptığımız trabzanın tepesine. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekelim. Bir doladık. Yine buraya 3 tane trabzan yapacağız. Tepesini birlikte toplayarak 2 çekip bırakıyoruz. 1, 2 çektik, bıraktık ve birleştirdik. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekelim. Son geçirdiğimiz, şöyle kapattığımız yerin üzerinden şu şekilde bir pipirik yapıyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir ölçelim. Biz bunu 9 yapalım. <clears throat> 9 tane zincir çekelim.
Evet, şimdi bu boşluğu atlıyoruz. Bir sonraki boşluğa, aradaki boşluğa sık iğne ile bunu birleştiriyoruz. Tekrar 9 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Tığ bir kez doluyoruz. Ortadaki 3 tane yaptığımız trabzana. Şuralarda herhangi bir işlemimiz yok. Ortadaki trabzanın ilk trabzanına batıyoruz. 1, 2 çekip bırakıyoruz. İkinciye yine 2 çekip bıraktım ve üçüncü trabzanı yapıyorum aynı şekilde. Tepesini birlikte kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekerek şöyle son kapattığımız yerin içine şu şekilde giriyorum. Bir pipirik yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Geldik yine şu aradaki boşluğa, birinciyi atlıyoruz. Aradaki boşluğa giriyoruz. Şöyle sık iğne ile birleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bir doladık. Ortadaki trabzanların birincisine batıyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Şimdi hepsini birlikte çektik. 1, 2, 3, 4, 5 zincir ve şöyle tepeden doğru batarak bir pipirik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ortadaki boşluğa batıyoruz. Evet, bu şekilde son sırayı tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Bir doladık. Geliyoruz ortadaki trabzanların üzerine. 1, 2, pardon, üçüncüyü tekrar yapıyorum. 3. Hepsini birlikte kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle bir tane pipirik. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şuraya atlıyoruz. Tam şu iki ne diyelim? Şöyle çiçek diyelim ikisinin arasına. Şuraya batıyoruz. Yanlışlık olmasın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Geliyoruz şimdi ortaya.
Evet, son sıramız kolay. Çok oyalamayacak. 2, 3. trabzan ve kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar bir pipirik. Evet, pipirikten sonra 9 zincir daha çektim. Şimdi burayı da tamamlıyorum arkadaşlar ben. Sonra ölçüsünü de vereceğim. Burayı da bu şekilde bitirelim artık, son sıramız. Nihayet bitirebildim değil mi? Ama bayağı büyük oldu. Tamam, şimdi ben burayı tamamlıyorum ve dönüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sona geldim. Şöyle son sırayı da tamamladım. Şimdi 9 zincir çekiyoruz ve birleştiriyoruz. Artık modelimizi bitiriyoruz. Allah'a şükür. Şöyle bir tane de zincir çekelim. İlk yaptığımız şu üçlünün dibine batarak birleştirdim. Bir tane de zincir çektim. Artık ipimi kesebilirim. Nerede makasımız? Burada. Şöyle keselim. Şimdi bu ipimizi de yine saklayalım. Arkasından doğru trabzanların modelin tersini çevirerek biraz daha uzun kesebilirsiniz. Biraz kısa çektim sanki. <clears throat> Kısa kestim ben sanki. Şöyle birkaç ilmek trabzanların arasından yürütüyorum. Sonra tamamını keselim. Evet, kocaman bir şey oldu. Evet arkadaşlar, nihayet bitirebildim. Şöyle büyükçe bir modelimiz oldu. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Aslında çok kolay, sadece zaman alıyor. Sabırlı bir insansanız rahatlıkla örersiniz zaten. Dön dön biraz büyüdükçe dönmesi şey yapıyor ama çok da dolgulu bir model değil aslında. Şöyle bakın. Evet, başka modellerde görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın.